Abi Ahlaksızlar Kulübü ne? Ahlaksızlar Kulübü ne biliyor musun Cem? Şimdi bak mesela burada bir mizah dönüyor. Bir komedi unsuru var fakat komedi unsuru videoların başında da belirttiğimiz gibi esasında hiçbir zaman gerçek bir karakter tarafından düşünülen ya da söylenilen şeyler değil. Arada bu döngüyü kırıyoruz tabii ki, hani böyle sinirlendiğim, böyle ya bu da olur mu dediğim noktalarda böyle patladığım şeyler oluyor. Eğer video koymalık bir içerikse koyuyorum. Şimdi Ahlaksızlar Kulübü'nün temel olayı şu. Sözde ahlak bekçilerinin sosyal medyada ne kadar çirkinleşebildiğini göstermek ve bu çirkefliklerle alay etmek bir nevi. Hani yaptığımız şey işte genel olarak gidip OnlyFans'çilerin ya da ne bileyim güzel bir kız da olabilir. Onların Instagram yorumlarındaki böyle bebeğim canım cicimli böyle yaratıcı yorumları okuyup taşak geçmek hoş bir konseptti. Zaten bunun bir çıkış hikayesi de var. Belirli bir abone olursak, birileri isterse anlatırız. Temel motivasyon aslında birileriyle dalga geçmek. Bir ahlaksız topluluğun temel ahlaksızlıklarla dalga geçmesi gibi yorumlanabilir. Bu da olayın en basit mizacı zaten. Hani yani hep dalga geçmiyoruz. Bazen yayınlarda falan siyaset falan da konuşuyoruz. Ahlaksızlar Kulübü genel olarak konseptin ismi ama sürekli öyle mi davranıyoruz? Hayır, sürekli bütün o içerikler yok.